Virüs inme ilişkisi ortaya koyuldu. Virüsün inme riskini iki buçuk kat arttırdığı belirtiliyor. Türkiye'de hastanede tedavisi süren hastaların neredeyse tamamında kullanılan kan sulandırıcı ilaçlar inme riskini, hatta ölümleri azaltıyor. Türkiye bu konuda dünyadaki birçok ülkeye de öncü oldu. N T V ekibinden Melike Şahin koronavirüs inme ilişkisini Sağlık Bilimleri Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Füsun Domaç'la konuştu.
İnme yani felç Türkiye'de en çok ölüme neden olan hastalıkların başında geliyor. Her yıl neredeyse kırk bin kişi inme nedeniyle hayatını kaybediyor. Şu anda da bir salgın sürecindeyiz. Koronavirüsle inme arasındaki ilişki konuşuluyor. Nasıl bir ilişki var aralarında? Virüs inme riskini arttırıyor mu?
Beyin damarlarında ya da beyne kan taşıyan büyük damarlarda pıhtı oluştuğu vakit ya da damar tıkanıklığı meydana geldiği vakit tıkayıcı tipte inmeler meydana geliyor. İşte bu koronavirüste özellikle bu büyük damarların endotel dediğimiz iç tabakasını seviyor ve burada meydana getirdiği hasar ya da bir takım reaksiyonlar sonrasında pıhtılaşma, pıhtı oluşumu damarlarda tıkanıklığa yol açıyor ve böylece inme meydana getiriyor.
İnme nedeniyle hastaneye başvuranların bir kısmında koronavirüs tespit ediliyor. Bununla ilgili bir çalışma var mı? Yani bu, e, inme hastaları koronavirüs nedeniyle mi bu rahatsızlığı geçiriyorlar, yoksa tesadüfi olarak inme geçirenlerde koronavirüs de mi tespit ediliyor?
İlk olarak İtalya'dan böyle bir yazı bildirildi. Burada koronavirüs enfeksiyonu geçiren hastaların yaklaşık yüzde iki buçuğunda inme saptandı. Bu kişiler daha çok altmış beş yaş üstünde olduğu ve bunların inme için bir takım risk faktörleri taşıyan kişiler olduğu söylendi. Yoğun bakım ihtiyacı, solunum desteği olan kişilerde bu riskin iki buçuk kat arttığı söylendi. Ama şunu gördük ki herhangi bir risk faktörü olmayan genç hastalarda da hastalık direkt olarak inme bulgularıyla başlayabiliyor. Yani hastalar, özellikle genç hastalar inme bulgularıyla hastaneye başvurdukları vakit bilinen herhangi bir inme risk faktörü yoksa dahi bu kişilerde inme nedeni olarak mutlaka koronavirüsün akla gelmesi gerekiyor.
Virüs sebebiyle hastaneye yatırılan hastaların çoğunda, hatta tamamında kan sulandırıcı ilaç kullanılıyor. Hatta birçok uzman bu nedenle ölüm oranlarının Türkiye'de daha az seyrettiğine dikkat çekiyorlar.
Evet.
Kan sulandırıcının virüs tedavisindeki ve özellikle bu inme konusundaki etkisi nedir?
D-dimer dediğimiz bir takım pıhtılaşmayı bize gösteren bazı değerlerin yüksek olduğu hastalarda özellikle erken dönemde bizim ülkemizde başlanan bu kan sulandırıcılar gerçekten inme gelişmesini engelledi. Yani bizim ülkemizde çok başarılı bir şekilde tedavi yöntemi, algoritmalar uygulandı ve bizim ülkemizde inme gelişimi gerçekten daha düşük.
Bir tehlike de hastaların virüs nedeniyle hastaneye gitmekten kaçınması. Yani başlarda böyle bir uyarı yapıldı, evet, riski azaltmak için ama gerçekten acil durumu olanlar için de hastaneye gitmemek hayati sonuçlar doğurabiliyor. İnme hastaları e, bu konunun neresinde? Siz karşılaşıyor musunuz böyle vakalarla?
Karşılaşıyoruz. Özellikle inmenin çok hafif e, bulgular verdiği kişiler hem sosyal izolasyon hem de hastaneye başvurduklarında bir enfeksiyon kapma endişeleriyle başvurular azaldı. Bizim acillerimize gerçekten bu bulguları geçmeyip ilerleyen iki üç gün sonra başvuran hastalar gelmeye başladı ama inme tedavi edilebilir bir hastalıktır. Böyle bir bulgu ortaya çıktığı vakit mutlaka acile başvurmak lazım.
Peki e, inmenin risk grubunda kimler var? Özellikle koronavirüs tedavisini evde yapan hastalar için ne önerirsiniz bu süreçte?
Kalp hastalığı olanlar, tansiyon, damar sertliği, e, sigara, alkol kullanan kişiler ve özellikle ailede inme öyküsü olan kişilerde de zaten risk artmıştır. elli beş yaş üstünde erkek cinsiyette biraz daha fazla artıyor. Konuşma bozukluğu, yüzünüzde kayma, kol veya bacaklarda güçsüzlük, dengesizlik, baş dönmesi, yeni ani başlayan bir takım şikayetleriniz var ise acil olarak yüz on ikiyi arayın ve hastanelere başvurun.
Çok teşekkür ederim bilgileriniz için.
Teşekkür ediyorum.
Bu haber.